Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Senin katından gelen her şeye iman ettik. Meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine iman ettik. Onların hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz! Biliriz ki senden geldik ve sonunda da dönüş yalnız sanadır. Senden bağışlama dileriz. Sen bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle hükümlü kılarsın. Bizim kazandığımız iyilik kendi yararımıza, aynı şekilde kötülükler de zararımızadır. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Bizi görünür, görünmez her türlü beladan, musibetten, hata ve kazadan muhafaza eyle. İçinde bulunduğumuz bu kötü dönemde bize yardım et. Bize yardım et Allah'ım. Biz yalnız sana kulluk eder ve her türlü yardımı da yine senden bekleriz.